Boyuttakine.
Evet, normal boyuttaki de güzel çıkıyor.
%17'yi buldun mu?
%17 düşük oluyor. Şeker düşük oluyor.
Sonunda %14 çıkmış.
Yani ortaysa, ufaksa şeker.
Sıfırları 500-550. Evet, sıfırlar biraz daha yüksek.
O günkü gördüğümüz sıfır değil mi?
O da 190 aldı.
Sen kaç dedin?
200 aldık.
200. Ama bunun haznesi az bir şey büyük gibi oldu.
Büyük gibi onun.
Şeker düşüyor, evet. Posaya gidiyor. O şekeri çok güzel yani.
Ha, onlarda da kusmayı çok çıkar.
Çok çıkıyor. Ton, işte ton fazla çıkıyor.
O da var. Tabii.
Ama gene de 15'in altında
Falan yok.
Var. İyi şimdi hazırlıyor ya.
Güzel değil mi?
Tekrar getirirse.
Koyun sokmuş.
Ha. Şimdi biz onu
Tabii.
Şimdi hiç ayrılmayalım, bir de sökümünü seyredelim.
10 dönüme kadar sürer.
Şimdi hazırladı, ikincisini de sökeceğiz. Evet. Boyabat'ımızın Kurusaray köyünde 2022 pancar hasılatı başladı. Şükürler olsun 16 sene sonra tekrar köyümüzde pancar üretimi başladı. Pancar üretimi yaklaşık ilk başlamamız 230 dönümle başladık. Dönümünde yaklaşık 8 ton veriyor. Bunu da çarptığımız zaman Bunu rakamı da 1450 ile çarptığımız zaman yaklaşık Boyabat'ımıza 2,5 milyon girdisi oluyor. Üreticilerimiz çok memnun. Allah razı olsun. Bize destek veren başta ilçe tarımına, Sayın Kaymakamımıza, bütün yetkililere, şahsım ve muhtarım adına, ekici arkadaşlarım adına çok teşekkür ediyorum. Bu başarıyı gösteren Kurusaray muhtarımız Halit Fidan'ı da şahsım ve bütün Ziraat Odası, bütün Boyabat halkı adına tebrik ediyorum. Çünkü gerçekten bu bir cesaret işi, yürek işi. Yüreğini, cesaretini komşularıyla, köylüleriyle ortaya koyarak çok güzel bir örnek çalışma yaptılar. Bereketli bir sezon geçti. İnanın 230 dönüm seneye en az 2000, 3000 dönümler kadar artacaktır. Hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ediyoruz. Kamuoyu.
Halit Fidan, Kurusaray Köyü muhtarı ben. 15 yıl aradan sonra köyümüzde pancar ekimine başladık. Çok güzel verim aldık. Yani gördüğünüz gibi pancarlarımız güzel ve verimli. Umduğumuzdan fazla verim aldık. İnşallah bir dahaki senelerde gene ekmeyi düşünüyoruz. Nasip etsin inşallah.